Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Önceki videom küp yapmıştım. Bu videomda da e, kağıttan ninja yıldızı yapacağım. Zaten herkes biliyordur ninja yıldızını. Yapılışını bilmeyenler için ben şu anda yapacağım. Bir kare. Kareyi ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Sonra arkadaşlar diğer şeyin e, ortada oluşan çizgileri iki yandan katlıyoruz. Sonra bunu böyle katlıyoruz. Düz kemere benziyor. Sonra açık kısmı önümüze bakacak şekilde şöyle yapıyoruz. Bir de şöyle yapıyoruz. Daha sonra böyle dik tutup böyle yapıyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Ve bir tanesi oluştu. Diğer içinde aynısını yapıyoruz. Diğer kağıdımız içinde ortadan ikiye katla. Sonra aç. Arkadaşlar sonra yine iki kısmı da ortadan ikiye katla. Kısmı da ortadan ikiye katla. Sonra böyle bunu yap. O zaman bu sefer önümüze bakıyor ya. Hani biz bunu böyle kat böyle katlamıştık ya. Bu sefer böyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Yani tam tersini yapıyoruz. Bakın tam tersi olmuş. Tam tersi olmuş. Şimdi arkadaşlar bu arada bunu, bu videonun detaylı yapımı için e, üst tarafı bırakıyorum. Şuraya tam. Orada bakabilirsiniz. Şimdi böyle oluştu. Biri böyle bakıyor. Biri şöyle açık kısmı bakıyor. Üst üste koy. Şöyle koyayım ben tam hizasına. Şöyle bir şey oluştu. Daha sonra bunu al, tamam mı? Böyle ortadan ikiye katla. Sonra bunu al. Ortadan ikiye katla. Tamam mı? Sonra aç. Sonra bunu aç. Bunu içine sok. Bunu kapat. Bunu sok. Şimdi Böyle katladık. Şöyle bir şey oluştu. Detaylı videomda zaten bulabilirsiniz nasıl yapıldığını. Zaten detaylı detaylı açıklıyorum. Bunu ben onu izledikten sonra sıkılanlara hızlı bir video çekmek istedim. Ama onu ilk önce izlemeniz lazım. Sonra içlerine sokuyoruz. Şöyle. Diğerini de içine sokuyoruz ama iyice içine sokmaya dikkat edin. Uçlarından birbirine birleşmesine de dikkat edin. Güzel olmasına dikkat edin, yoksa uçmaz. Şimdi istemediğim şey uçmaması da. Tamam. Sonra bunu böyle katlıyoruz. Sonra bunu böyle katlıyoruz yine. Tamam mı? Böyle katladık. Tamam. Sonra bunu açtık. Arkadaşlar bir kalemden yardım alabilirsiniz. Ben makastan yardım edeceğim. Şöyle açtım. Biraz ya sonra. Zor oldu. Zor oldu. Bilmiyorum ya. Çok kolay yapıyordum. Soktum. Ve hepsinin ucunu. Arkadaşlar ninja yıldızımız oldu. Gördüğünüz gibi uçuyor. Herkese bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın.